Fenerbahçe, Süper Lig'in başlamasına çok kısa bir süre kala, forvet transferi için girişimlere hız verdi. Forvet arayışları süren Kanarya, kısa sürede transferi bitirmek istiyor. Sarı lacivertliler, Flamengo forması giyen yirmi beş yaşındaki Pedro dos Santos'u listesine ekledi. Sambacı bu yıl Brezilya Ligi'nde on altı maçta altı gol katkısı verdi. Teknik direktörün, oyuncu ile ilgili olarak Fenerbahçe yönetimine olumlu bir rapor sunduğu ve kısa süre içinde resmi temasların başlayacağı öğrenildi.